100. yıl özel programımızda Cumhuriyet'in 100 yılını bu kitapların yazarına soralım istedik. Benim çok sevdiğim sevgili arkadaşım, tarihçi, Türkiye'nin çok sevdiği kıymetli ilim insanlarından bir tanesi Emrah Safa Gürkan. Az önce konuştuğumda konuğum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya çok güzel iki kitap olmuş. Yani Cumhuriyet yazan, Cumhuriyet tarihini yazan çok fazla tarihçi var ama sen çok başka bir kafayla bakmışsın.
Çok teşekkür ederim.
Mesela Cumhuriyet'in 100 isminin içerisine Enver Paşa'yı koyuyorsun.
Yani aktörleri koyuyoruz ve şunu söylemek lazım. Şimdi bugünden baktığımızda tabii olmamasının da bir kıymeti.
Olmamasının da bir kıymeti var diye, değil mi?
Olaylar farklı şekilde gelişebilirdi. Bir de zaten 1908'den başlıyor 100 günün hikayesi. Daha geniş, yani 1908'den 1927'ye başı ve sonu, yani inkılapların başlangıcına kadar bir sistemin oturmasını konu aldığımızda olabilecekleri de, yani Vahdettin de var ilk on arasında, 12. sırada Damat Ferit Paşa da var. Çünkü olaylar farklı gelişebilirdi. Böyle en baştan bir yere doğru giden ve hiçbir şeyin engelleyemediği bir süreçti. Biz çok badireler atlattık. Fakat o kazanılan zaferin içinde de belli dengeler vardı. Hem siyasi rekabet açısından hem de İstiklal Harbi'nin sonucunun ne olacağı açısından. Dolayısıyla olabilecekler de, yani farklı olsaydı o posterde başka başroldeki isimleri görebilirdik.
Cumhuriyet'in 100 ismi arasında Enver Paşa niye var?
Yani Cumhuriyet'in kuruluşunun 100 ismi arasında var. O da şundan dolayı, eğer Mustafa Kemal başarısız olsaydı, ki bu ihtimaldi, milli mücadelecilerin arasında, ki bunlar genç ittihatçılardan oluşuyordu daha çok, belli bir nesil bunun başını çekiyordu. Yerel direnişin de üstünde onu devlet çapında organize eden bir jenerasyon, işte 30'lu yaşlarındaki o ittihatçılar, belki biraz 40'a doğru geliyorlar artık. Mustafa Kemal ülkedeki lider olabilir, yani ülkede kalanlar, ama hala Enverciler diye bir olay var ve zaten Enver Paşa geri gelmek istiyor ve Mustafa Kemal ona aslında engel oluyor geri gelmesine. Hatta Sakarya Meydan Muharebesi zamanı ta sınıra kadar geliyor. Yani Sakarya Meydan Muharebesi'ni biz kaybedebilirdik. Kaybetseydik direniş yepyeni bir liderle devam edebilir ya da bir rekabet. Şöyle bir inanış var mesela, bir korku var Ankara'da. Yani ya Trabzon'a gelirse oradan 500 atlıyla ben de Kurtuluş Savaşı'na katılmaya geldim derse Enver Paşa'ya kimse bir şey diyemez. Ki kaldı ki bu ittihatçı kadrolar arasında ya da genç subaylar arasında Enver Paşa bir hürriyet kahramanı, Edirne Fatihi, Mustafa Kemal de çok prestijli ama 1918'in Harbiye Nazırı'ndan bahsediyor. Bir de şimdi Harbiye Nezaretini 5 sene kontrol etmiş biri ki İttihat Terakki'nin de Şahin kanadını kendi yandaşlarıyla doldurmuş biri olarak kritik kadrolarda yandaşları var. Çünkü orada bir İngilizce turf war dediğimiz bir arazi kavgası, bir alan kavgası var zaten. Ve 1913'te Mustafa Kemal İttihat Terakki içindeki o kavgayı kaybediyor.
Mustafa Kemal ve Fethi Okyar'ın temsil ettiği, işte o yüzden Bulgaristan'a elçi olarak gidiyorlar. Enver Paşa ve onun ekibi kazanıyor. Tekrar ikinci bir mücadele var burada ve Enver Paşa da o işin başına geçebilirdi. Çok farklı olabilirdi.
Başlangıçta ikisi de, yani Mustafa Kemal de Enver Paşa da İttihatçı. Ama galiba iki farklı tarafı değil mi bunlar?
Ya İttihatçılar çok geniş bir şey zaten. İlk başta İttihatçılar, ama bunlar hep İttihatçı olmanın ötesinde Mektebi Harbiye'den 1904, 5, 6'da çıkmış böyle 2-3 senelik bir nesil. Bunlar kıtaya çıktıklarında erken subaylık döneminde falan 2. Abdülhamit'i devirebildikleri için konjonktüründe şeyle çok hızlı terfi almış insanlar. Yani 30'lu yaşlarında Harbiye Nazırı oluyor, işte paşa oluyor. Hatta iki rütbe veriyorlar. Mustafa Kemal öyle. Yani çok...
<laughs> Aklıma şey geldi. Fatih abi de şey demişsin sen.
Ne demişim?
<laughs> Adamlar 29 yaşında padişah devirdiler.
Yok iki şey dedim. Adamlar iki telgrafla padişah devirdiler. Biz milyonlarca tweetle Kemal Kılıçdaroğlu'nu deviremedik dedim. <laughs> Ha, tabii esprisi iki şeyle değil ama öyle yani telgraf çekerek ilan edildi meşrutiyet. Tabii o bir şakaydı. Onun altyapısı, uluslararası bir kriz, belli noktaların ele geçirilmesi, Abdülhamit sisteminin bir krize girmesi var. Zaten hiçbir şöyle iki tane şöyle olmaz ama bir yandan da oradaki cesareti görüyorsunuz. Genç.
Ama fena bir nesil değil mi? Yani baktığın zaman 30'ları 30'ları adamlar neler yapıyorlar.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim size, patronla itiraz edemiyor insanlar. İnsanlar en kötü şey borç sarmalı zaten. Kapitalist sistemde herkes esir. Şimdi bugün patron işten kovulmamak için her şeyi yapar. İşten kovulsa ne olacak aslında? Belki bir şey taksidini ödeyemeyecek falan. Şimdi bu zaman bakın 40 yaşında bir Mustafa Kemal düşünelim. Devlet almış, okutmuş, her türlü payeyi vermiş. Krallar gibi yaşayabilir. Memlekette doğru araba yokken özel aracı var yani. Buna rağmen sizi büyüten başka, yani baba olarak bildiğiniz devlete sırtınızı dönüyorsunuz gerektiği yerde ki bir kurtuluş savaşı örgütleyin ve yanınızda kimse yok. Bandırma vapuruna biniyorlar. Bandırma vapurunda kimse yok. İndikleri ilk yerde istifa edince Mustafa Kemal yanındaki Kazım Dere diyor ki, yani emir subayı istifa edince üniformasını kaybedince diyor ki evrakları nereye teslim edeyim diyor. Yani istifa eder etmez ya 2 dakika bekleseydin be kardeşim yarın sorardın yani. Telgraf başında ateşli bir konuşma geçmiş ve Mustafa Kemal'in askerlikle ilişiği kesilmiş. Dımdızlak tabiri caizse ortada kalmış. Yanındaki emir subayı, bunlar çünkü devletli, devlet memuru. Oradan çıkmak çok korkutucu bir şey. Biz anlayamıyoruz hep özel sektörde olduğumuz için. Şimdi ya da beni bir gün profesörlükten falan alsam ben gene başka şeyler yaparım. O zaman ne yapacaksın? Devletten başka bir şey yok ki. Özel sektör mü var? Ne yapacak? Yani şirket mi açacak? Ticaretten mi anlar? O yalnızlığı çok iyi anlıyorsun. Ya bir de ilk başta mesela Kazım Karabekir geliyor. O kadar eşitler arasında, yani yanında kendisi gibi rütbeli olmayanlar tarafından bile yani bir eşit gibi kalıyor. O kadar ki Kazım Karabekir geliyor, yatacak yer ayarlaması lazım. Mazhar Müfit Kansu'ya diyor ki ya sizin odada kalsın, biz odamızı vermeyiz diyor. Mustafa Kemal kendi odasını veriyor. Yani o Gazi Mareşal Kısımlarına daha gelinmemiş. Dünün Millivası Çanakkale kahramanı da bir anda gitmiş. Üniforma gidince insanların yani gayri ihtiyari hallerinde, huylarında bazı değişiklikler oluyor. Bu kolay bir şey değildir. Bugün hiçbir şey feda etmeyen bizler eskinin fedakarlıklarını fil dişi kulelerimizden küçük görmemeliyiz. Az bir şey değildir. Yani Anadolu'ya çıkıyorsun, her şey. Seni vurmak için hitmen tutuyorlar ya, Mustafa Kemal öldürsün diye kiralık katil tutuyorlar. Padişah, sen fahri yaverisin bunun. Yani üstünde yaver kordonuyla dolaşıyorsun normalde. Şimdi buna sırtını dönüyorsun. Seni yetişen okula sırtını bir anda eşkıya muamelesi görebilirsin. Yani sistemin dışına çıkmak.
Bu şey falan doğru değil değil mi? Yani çok konuşuluyor ya, deniyor ki işte padişah zaten Atatürk'ü milli mücadele başlatsın diye gönderdi falan.
Evet, onu hemen çok sakin bir şekilde açıklayayım. Şimdi oradaki hikaye şu. İki şey ayıralım. Bu biraz bu bir devlet operasyonu diye bir şey var. Evet, devlet operasyonudur.
Murat abinin yazdığı.
Evet, doğru. O da öyle diyor. Onun sosyal medyada yanlış yansıdı o. Onun sosyal medyada cevap da veremedi. Kitabında falan da bakabilirler. Orada da benim ondan anladığım şu. Şimdi devlet operasyonudur. Tabii çünkü Mustafa Kemal Harbiye Nezareti tarafından büyük yetkilerle ordu müfettişi ne demek? O bölgedeki bütün valilerin, komutanların üstü.
Üstü. Denetlemeye gidiyor.
Sultan gibi gidiyor. Evet, yani müfettiş derken böyle hani okula gelen müfettiş, yani gerçi ordunun müfettişi yani çok üst seviyede. Bunu Harbiye Nezaretinde Harbiye Nazırı imzalamıyor ya. Mührünü vuruyor. Diyor siz ne yaptınız? Oradaki işte Caha Çoban sanırım onlar öyle bir şey yazıyorlar. Devletin içindeki ihtiyaçların böyle bir şey var ama Vahdettin buna karşı. Vahdettin bu memleketi sen kurtaracaksın, kurtarırsan sen derken yani orada git Samsun'daki olayları falan bastır ki İngilizlerin suyuna gidelim diyor. Yani çünkü zaten sonra yaptıkları hilafet ordusu, idam fermanı çıkarma falan bunlar ona yardım edecek birinin, yardım etmeyi düşünen, gizlice ona destek çıkan birinin hareketleri değil. Bu çok açık bir şey.
Tetikçiyi kim tutuyor Atatürk'ü öldürmesi için?
Şimdi ismini unuttum da oradaki eski valilerden birini, şimdi ismi aklıma gelmiyor da hani yok, Sivas yok Doğu Anadolu'dan Sivas'tayken Sivas'a 10-15 kişi gitti bunlar.
İstanbul'dan geliyor ama tabii.
Yani orada bir kolordu var ama kolordunun da zaten Ankara'ya gitmesinin sebebi de o, bir kolordu var. Bir de o zaman tetikçilik çok rahat bir şey. Yani meclise bile birbirini vuruyor. Hatta meclise silahla giriyorlar. Deli Halit Paşa'yı vurdular.
Vurulan var zaten değil mi?
Vurulup bir de vuruyorlar adamı. Doktor çağırmayıp 2 günde bekliyor orada. Orada zatürreden öldü Deli Halit Paşa. Yani şeyden, sonraki komplikasyonlardan öldü. Yani çok rahat birbirini çekip vuruyorlar. Hep anlattığım hikaye. Bir gün Enver Paşa çağırıyor Mustafa Kemal'i. Mustafa Kemal gidiyor yalısına. Harbiye Nazırı.
Mustafa Kemal Kolordu Komutanı.
Evet, o zaman ama İstanbul'a gelmiş istifa edip. Ama 1917'nin sonu ya da 18'in başı, şimdi uydurmayayım.
Kaç yıl?
Silahını almak istiyorlar, vermiyor. Silahımı verseydim o gün beni vuracaklardı diyor.
Atatürk.
Tabii Çankaya'da başka bir şey.
Niye peki? Neden?
Çünkü bir darbe girişimi için Mustafa Kemal'le bir şey taşımışlar. Mustafa Kemal de bunu Talat Paşa'ya söylüyor Enver'i devirmek için.
Talat Paşa da Enver'e söylüyor. Mustafa Kemal'e bunu söylemişler ya da buna benzer bu minvalde bir şey oluyor. Yani Mustafa Kemal Enver'i geren bir şey var.
Çağırıp Atatürk'ü vurmaya mı çağırıyor gerçekten?
Mustafa, yani onun hissiyatı o.
Atatürk'ün hissiyatı o.
Yıllar sonra Çankaya'da şey diyor işte kardeşine. Halit Paşa şey diyor. Sen beni diyor 1909'da vuracaktın diyor. O gece. Ama vurmadın. Hani vurmaya geldin. Evet vurmadın çünkü çok sevmişim vurmadık falan diye böyle bir gergin bir şey oluyor. Bunu yan sonra kendisi yalanlamış Milliyet Gazetesi'ne yazdığı bir şeyde.
Bunu söylemedim diye.
Yani ama herhalde 1940'larda falan bir mektup yollamış da yalanlamış. Fakat tabii Atatürk o kadar kahramanken o yalanlamayı ne kadar ciddiye alırız? Şey değil. Yani özet vereyim.
Tam da Enver bu yüzden bu kitapta var. Yani eğer Enver Paşa hayallerini gerçekleştirebilseydi, Mustafa Kemal'i elimine etseydi, öldürseydi daha da ileri gidip bugün bunları konuşmuyor mu oluyorduk?
Tabii herhalde. Ama öyle bir yani o hissiyat öldürmesine ya öyle bir Kurtuluş Savaşı'nda öyle bir şey yapmıyor. Bir şey yok. Yani Kurtuluş Savaşı'nda liderlik ona kalabilirdi. Kendisi katılsaydı karizmatik bir figürdü. Kurtuluş Savaşı'nın bir parçası olabilirdi. Sakarya Meydan Muharebesi kaybedilseydi bir şey olabilirdi. O öyle bir öldürme şeyine girdiği yönde bir kanıtımız yok. Öyle biri de değil. Bunlar küçük siyasi hesapların da insanları değiller.
Cumhuriyet anlatımında biz hep şeyle karşılaşıyoruz. Yani Cumhuriyet Atatürk'ün çok uzun süre çok yakın o yani Kurtuluş Savaşı'ndaki o ilk beşliler dahil çok yakınlarına bile telaffuz etmediği, yavaş yavaş böyle en yakın işte Çankaya'daki eşrafa çok yakınlarla konuşup 28'inde yarın Cumhuriyet ilan ediyoruz diye çok daha duyurulur hale getirdiği bir fikir gibi.
Evet evet.
Böyle bir milli sır gibi bir şey bu.
Şimdi iki şey söyleyeyim.
Böyle mi bu sahiden?
Birincisi şunu bilemiyoruz. Şimdi herkes geriye dönük sallıyor orada. Bunu bana şurada söyledi, bunu bana. Dolayısıyla biz Mustafa Kemal'in bunu ne zaman kafaya koyduğunu kaynaktan bulsak bile güvenemiyoruz. Çünkü sonradan kendisinin Mustafa Kemal'e yakınlığını ispatlamak için üretilmiş olabilir bu tip laflar. Fakat şunu da ekleyeyim. Cumhuriyet Osmanlı'nın bilmediği bir sistem değil. Daha 1730 yılında işte Cumhur Cemiyeti, Cumhur Devleti ve Tecemmü Cemiyeti gibi bir laf söyleyerek 1730 yılında Çalık Ahmet ya padişah kaldıralım Cumhuriyet kuralım diyor. Cezayir'deki gibi yapalım diyor. Çünkü Cezayir'de var.
1730.
Tabii Cezayir'de Osmanlı'nın bir vilayetidir. Haraç güzel bir vilayettir. Yani otonom bir vilayetidir. Ve Yeniçeri Cumhuriyeti'dir bu. Cumhuriyet deyince herkesin oy kullanmasına gerek yok ki. Venedik'i biliyor, Lehistan'ı biliyor. Cumhuriyet, Cumhur Devleti bilinmeyen bir şey değil. Kavram olarak biliniyor. Şimdi 1989'da Fransa İhtilal'in 200. yılı kutlandı ve muhteşem bir kitap çıktı. Her yerde söylüyorum, 100 kere söyledim. Özür dilerim, tekrar söyleyeceğim. Roger Chartier'in Les Origines Culturelles de la Révolution Française. Révolution Française'in Fransız devriminin kültürel orijinleri diyor. Kitabın argümanı şuydu. Abi Fransız İhtilali bir günde devrilmedi. İki kitap yazıldı diye devrilmedi. 100 yıl boyunca halkın nezdinde kilise kutsallığını kaybetti. İnsanlar artık daha az Ave Maria, Müslümancasını söyleyeyim, hatim indirmeye daha az miraslarında yer bıraktılar. Kralı daha az saymaya başladılar. Bunun verilerini verir. Yani insanlar daha az dua etti, kiliseye daha az gömüldü, kralla ilgili törenlere daha az katıldı ve insanlar 1180'ler geldiğinde artık kralı sıradan bir Adem gibi görmeye başladılar. İşte Revolüsyon Fransızı, Fransız ihtilalini yapan budur. Biz de böyle bakmalıyız. Olaylarla tarih yapılmaz. Böyle mental transformasyon. Nedir? Şimdi 1908'den sonra bu çıkıyor zaten. Abdülhamit öyle bir prestij kaybetmiş ki ya Cemal Paşa 5. Reşat'ı açık açık tehdit ediyor. Enver Paşa hanedanı kurulabilir diye endişe var. 100 sene önce bir Harbiye Nazır'ın kendi hanedanını Hanım Sultan'la evli diye bir yani bir hanım Osmanlı ile evli diye böyle bir şey tasavvur edilemezdi. Vahdettin'e papaz olduktan sonra sanırım Falih Rıfkı'nın ya da Yunus Nadi'nin olması lazım. Yunus Nadi'nin Vahdettin'le ilgili başında üç harfli çok hakaretamiz bir şeyle başlık attı. Burada şimdi atmıyor, orayı kesip söylerler. Bu Ankara'da atılabiliyor. 1822 yılındaki bir isyanda böyle bir şey gazete yoktu da o zaman. Olması daha zor. Yani padişah gözden düşmüş. Yani milli egemenlik oturmuş. 1921 Teşkilat-ı Esasiye Kanunu Osmanlı Anayasası'na bir ektir ve daha tam Türkiye Cumhuriyeti ile Osmanlı tam birbirinden ayrılmamıştır. Orada ilk dediği şey egemenlik bila kaydı şart milletindir. Yani zaten söyle ve padişahla ilgili hiçbir şey yok. Padişah oraya bir, yani padişah sonra yerleştiririz diyor. Şimdi bu var. Yani Cumhuriyet böyle çok olmaz olmaz bir şey değil. Mustafa Kemal'in kafasında olduğunu biliyoruz. Çünkü Mustafa Kemal hep radikal. Yani kökten çözeyim. Harf inkılabı 3 ayda yapayım, 5 yılda yapmayayım. Osmanlı modernleşmesi 70-80 senedir bir noktaya geliyorken belli yerlerde takılmış. Son artık böyle atlaması gereken yere atlayamıyor. Çünkü idari maslahat var, sistem uygun değil falan. Mustafa Kemal bunları tık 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 hepsini gerçekleştirmiş. İşte budur başarısı. O yüzden kafasında bence hep var. Fakat Celalettin Arif meclis nerede ne konuştuğunu bilen biri. Yani meclisi duayla açıyor. 5 sene sonra laiklik falan derken bir anda bambaşka bir yere geliyor. Yeri geliyor Bolşeviklerle ittifak yapıyor. Kendisi Komünist Parti kuruyor. Çünkü Rusya ile işi var. Diplomat bu. Böyle kararlılık, işte ne bileyim bağırmak, çağırmak, işte öyle kaba öyle bir şey değil. Çok zekayla iş yapan biri. Tamam, siyaseti, diplomasiyi bilen, ya bu bir asker. Zaten savaşlar da öyle kahramanlıkla kazanılmaz sadece. Yani tam cesaret çok önemlidir ama zekayla kazanılır. Bir stratejisyen. Dolayısıyla mesela Celalettin Arif Millet Meclisi'nde herkes önünde diyor ki ya diyor biz padişahsız anayasalı bir sistem kuralım işte. Mustafa Kemal kalkıyor diyor ki bu cumhuriyete benzer. Olmaz diyor. O zaman onu diğer 2 sene sonra kuruyor.
Çok iyi.
Öyle demek zorunda 500 kişinin ortasında nerede ne konuşacağını 20'nin sonu 21'in başı gibi olmasa.
Bu 21 mi bu?
Nerede ne zaman ne konuşacağını bilmek zorundasın.
Bak ama enteresan bir şey değil mi bu? Şimdi bir yandan diyorsun ki Atatürk'ün hiç öyle şeyi yok. Karar verdi mi çatır çatır yapacak onu. Ama diğer taraftan inanılmaz bir siyasi deha da var orada. 2 sene önce Cumhuriyet'le ilgili hayır diye yani bir şey yapıyor orada. Adeta bir ortamın pH'ını koklayıp bir şey yapıyor.
Ya bunlar 35 yaşında 36 yaşında paşa olmuşlar. Bu böyle sosyal medya yani evet böyle o zeka ya şimdi Okulların en iyilerinin en iyi öğrencilerini biz Mektebi Harbiye'ye yolluyoruz zaten.
Ve onu söyleyeceğim. Daha 30 yaşında, küsur yaşında, 40 yaşında yani.
Harbiye'deki en üst düzey öğrenci bunlar. Kurmay çıkmışlar. Bunlar Türkiye'nin o sene yetiştirdiği ilk 20, 50, 100 öğrenci arasında. Hemen hemen hepsi. Yani Kazım Karabekir de çok zeki bir adam. Çok değişik bir, hepsi değişik. Şimdi bu insanları böyle yani bugünle falan genel anlamda siyasetçinin hepsi içinde söylüyorum. Eski mesela ne bileyim Roosevelt'i de Biden'la da herhalde karşılaştırmaz. <laughs> Yani anlatabildim mi? O başka bir yerden çıkmışlar. Bir de çok tecrübeleri var.
Ama işte şey için söylüyorum bunu. Yani şimdi deniyor ya artık nesiller çok gelişiyor, çok hızlı büyüyorlar. Bakıyoruz da işte pek öyle değil galiba.
Siyasetçi terse gider. Siyasetçi tabii ama toplum kaliteleşirse siyaset kaliteleşir zaten. Bu şeydir. Çünkü toplum artık siyasete vagon olmak zorunda kalmaz. 1920'ler Türkiye'sinin, 1910'lar Türkiye'sinin siyasetçileri kaliteli olmak zorundaydı. Çünkü memlekette hiçbir şey yoktu işte.
Yani zaman oku siyasetçiler ve liderler için pek her zaman zaman okuyla birlikte şey olmuyor ilerleme. Eş zamanlı olmuyor. Mesela Fransa'da da öyle değil mi? Mesela De Gaulle diye bir adam var, bir de Sarkozy var.
Tabii. Evet, ama bak öyle olur.
Öbürü ondan 50 sene sonra.
Şimdi ben 40 yaşında profesör oldum. Genç hala beni ben kaç yaşına geldim yani genç bak ama şimdi işler yukarı gitti. Şimdi zamanla ne tecrübe alacaksın? Şimdi Mustafa Kemal 35 yaşına geldiğinde, 37-38 yaşına geldiğinde, hatta 40-41 yaşına geldiğinde ya Mareşal olmuş, meydan muharebe kazanmış, Çanakkale'yi kazanmış. Askeri olarak tabii ya şey de olmuş.
Kahraman olmuş.
Osmanlı ordularının bozgun yedi bir anda yani defans savaşı da yapmak zorunda kalmış.
Bu arada gazi olmuş. Bu arada suikastler bilmem neler.
Gazi olmuş. Tamam, bunlar sadece biri. Bunların hepsi biri. İki, Trablusgarp'ta çölde savaşmış. Üç, yani gerillalık yapmış. Üç, işte Bulgaristan'da bir ateşelik, işte ateşe militerlik yapmış. Pikardi'ye gitmiş, Fransız subaylarla işte hareket izlemiş. Yeri gelmiş, sürgüne gitmiş Beyrut'ta, orada şey kovalamış. Oradan kaçmış 4 ay. 4 ay Selanik'e gidiyor. Görev yerinde idare ediyorlar. Çok enteresan bir dönem. Şimdi yapsan yani 4 ay bırakıyor gidiyor. İşte orada ihtiyaççılık içine girmiş. Bu, ya da Ali Fuat Cebesoy, yani daha az bilinen bir, yani esir düşüyor, işte şey yapıyor, Roma'ya gidiyor. Ya böyle öyle bir kariyeri var ki diplomatlık, yani onun bile hemen hemen hepsi. Şimdi bu insanı eğitir, insanı hayat eğitir. Eğitim bir belli şeyleri verebilir. Hayat içinde pişiyorlar bunlar. Ve hayat içinde pişmek de şey değil yani, böyle kapalı çarşıda esnaflık yapmaktan bahsetmiyorum. Yani hayatın kendisinin önüne koyduğu engeller çok pahalıya patlayabilir. Yanlış bir karar verdim ve 5000 kişinin ölmesi ne demek? Bunu şimdi hayal edemiyoruz ama işte o an yanında asker, ya da hoca da öyle sınıfa girince anlar sınıfın sınıf olduğunu, asker de herhalde asker girince. Şimdi bu kararları mantıklı, rasyonel vermek zorundalar.
Geçenlerde çocuk psikiyatristi Yankı Yazgan Hoca şahane bir şey anlattı. Dedi ki Bu şey konuşuluyor hep. Bu yeni nesil çocukların, özellikle başarılı ebeveynlerin başarısız çocukları hikayeleri konuşuluyor hep. Dedi ki çocuklarınızın dedi biri olmasını istiyorsanız onları ailenin saadetine ortak etmeyin. Onları bizzat hayatın kendisinin içine sokun. Hayatına ortak olsunlar. Acısına tatlısına. Şimdi bütün bu anlattığın dehaların hepsinde 30 senelik 40 senelik hayat, yani inanılmaz bir hayat.
Tabii.
Yani acıysa acının da dibi, savaşsa savaşın dibi. Yani yok yok bu hayatta.
Öyle olsa yalan söylüyor olurduk. Niye şimdi hepsine deha dedin? Abi hep mi denk geldi? Hepsi mi?
Değil mi?
Nasıl denk geldi? Zaten okullarda belli seçimler var. Üstüne tecrübe, üstüne de inanılmaz bir yani bir neslin en zekilerini seçip eğitmişler. Hani burada hata olabilir. Üstüne bir de hayat çok tecrübe vermiş. Buradan ne çıkacak? Buradan bir tane, iki tane kötü çıksa altı tane de çok iyi çıkar.
Çıkar, deha çıkar tabii. Peki bu 6 tane çok iyinin içinde, 10 tane çok iyinin içinde. Çünkü o nesil müthiş bir nesil. Hiç itiraz etmiyorum. Neden Mustafa Kemal?
Kendi aralarında yani iki tane, üç tane nedeni var. Birincisi bence ufaktan gelen, yani bunu psikolog açıklasın. Yani babanın gitmesi, evin erkeği erken olmak istemesi, çok hırslı biri. Hırslı biri ve hırslı insanlarda az olan bir şey var Mustafa Kemal'de, okumayı da çok seven biri. Çok kültürlü biri. Yani Atatürk'ün okuduğu kitaplara baksınlar. Mustafa Kemal'in birinci mecliste yaptığı konuşmalara baksınlar. Birinci mecliste yapılan herhangi bir konuşmalara baksınlar, bir daha o sandığına gitmezler. O anki siyasetçiler öyle, kimse kusura bakmasın yani. O tarım toplumunda, o köylü toplumundan köylerin, ya köyde makinelaşma oranının %1 olduğu, köylerin %70'inin bitli olduğu toplumdan, bunlar resmi rakamlardır. Öyle adamlar okuyarak çıkabilirler. Okuyarak da çıkmıştır. Öyle bir adam.
Hocam bu şimdi Atatürk'ün hep hayatında benim gözlemlediğim çok iyi bir ölçüp biçip analiz yapıp öyle karar verme durumu var ve bütün aksiyonları böyle alıyor. Fakat Cumhuriyet fikrine geldiğiniz zaman Cumhuriyeti ilan ettiği an geride kalan bütün arkadaşları, yol arkadaşları, bütün hepsi demeyelim de bizim bildiğimiz babalar tamamı karşısına geçiyor neredeyse.
Onun nedeni şu.
Bu orada bir Atatürk'ün hesap hatası mı var yoksa bilerek mi bu saatten sonra yapılabilecek başka bir şey yok mu diyor?
Yok. Yok. Şimdi biz 29 Ekim'i kutlamasını çok önemli bir andır. Ama aslında 29 Ekim'de yapılan şey bir meşrutiyetten cumhuriyete geçiş değildir. 28 Ekim'de de bu ülke cumhuriyetle yönetiliyordu. Padişah yoktu. Seçim vardı. Buna zaten cumhuriyet denir.
Adı konmamıştı.
Adı konmamıştı. Bir de iki şey daha. 29 Ekim'de iki şey daha yapıldı. Birincisi karışık olduğu için tane tane anlatmaya çalışacağım. Eskiden bakanları meclis tek tek seçiyor. Bu da şu demek. Başbakanın bakanlar üstünde bir gücü yok. Hükümet çok güçsüz. Hükümet Mustafa Kemal'in kolay kontrol edebileceği bir şey. O güçsüz, meclis güçlü. Her kafadan ses çıkan meclis. O sistemi değiştirerek güçlü bir hükümet yaratıyor. Yani Mustafa Kemal'in daha kontrolünde olan hükümeti güçlü. İki, devletin başını seçiyor. Reisi cumhur makamını tesis ediyor. Yani halife falan, devlet başkanı olabilecek bir halife. Yani Mustafa Kemal hem devletin başına geçiyor hem de Hükümet yani 15-20 kişilik bir kabinenin yetkisini arttırarak önünü açıyor. Kendi gücün kendi temerküz etmesini, merkezleşmesini sağlıyor. Muhalefet edenler de ona muhalefet ediyor zaten. Halifeliği işte at falan hediye ederken onların umrunda mı Halife 2. Abdülmecit? Bunlar da aynı kafada insanlar. Bunlar da aslında o inkılapçı o anlamda. Yani bütün o kadro 1908'den beri öyle. Ama onlar daha böyle meşveret tarzı bir şey düşünüyorlar. Yani beraber yaptık. Sen daha ön plana çıktın. Hani çık ön plana da en azından bu geri kalan ilk beşler için bu kadar da çıkma. Bize de mi sorsam? Ya en güzel Kazım Karabekir'de gördük. Kazım Karabekir sürekli 1919 boyunca şöyle muhalefetleri var. İşte imzayı Mustafa Kemal diye atmayalım, heyete temsiliye diye atalım. İşte mesela İstanbul'da mı toplansın, Ankara'da mı toplansın son Osmanlı Meclisi? İstanbul, mesela Atatürk Ankara diyor, bu İstanbul diyor. <clears throat> Son meclis toplandığında diyor ki hadi bırakalım artık diyor. Her şey halloldu ya. Mustafa Kemal diyor ki olur mu da? Yok diyor, bırakalım. Yani daha hemen hemen her açıdan ufak ufak muhalefetleri var ama bayrak da açmıyor. Bunların dediği biz de dinleyelim. Hani ama öyle inkılap olmuyor işte. Yani o Rus örneğine bakalım. Rus örneğinde yani bütün ihtilaller bir ses çokluğu yaratır. 1789'dan 1795'e 99'a kadar olan budur. Sonra Napolyon diye bir onun sistemi stabilize eder. Yani opsiyonlar tartışılır, sonra bir gelir stabilize eder. Bizde de 1908'den hatta 1913'te 8'den 1925'e 26'ya kadar bir ses çokluğu vardı. Yani Enver Paşa, Talat Paşa, Primus Inter Pares dediğimiz eşler arasında birinciydi. Cumhuriyet'in zamanında da böyle ilk başta 1920'den 23'e, 24'e, 25'e kadar, sonra bir noktada onlardan birinin ön plana çıkıp o kakafoniyi, o kalabalığı susturup bir versiyonu uygulaması lazım.
Cumhuriyet'in 100 ismi kitabı, ismi bir kez daha göstereyim. Cumhuriyet'in bu 100 ismini düşündüğünde yokluğuyla değil ama varlığıyla Atatürk'ün hemen arkasından 2 numaraya kimi söylemek lazım? Yani Enver gibi, Damat Ferit gibi, Vahdettin gibi değil de varlığıyla gerçekten Cumhuriyet'in ikinci ismi kim olur?
O zaman İsmet İnönü olur.
İsmet İnönü mü olur?
Yani Kurtuluş Savaşı'nın mı Cumhuriyet'in?
Kazım Karabekir değil. Cumhuriyet'in.
Cumhuriyet'in ikinci ismi. Vallahi burada İsmet İnönü olur. Hatta İsmet İnönü olur. Üçüncüsüne de Kenan Evren'i koymak zorunda kalabilirsin.
Aman koyma.
Ama şey olarak bu yani belirleyiciliği açısından siyasi olarak bakıyorsan bunu pozitif, bende hiçbir şey, Celal Hoca başka düşünüyor olabilir ama bende hiçbir anlatı yok. Yani o başka bir o 100 yılın bütün portresinde yani o zaman bambaşka bir şey koyacaksın. Benimki Cumhuriyet'in tamamını 100 yılını ben değerlendirmiyorum zaten. Kuruluş şunun yüzünü değerlendirdim. Ama bugün Cumhuriyet'in 100 senesini yani bu 1980'e 90'a kadar getirirsen daha iyi cevap verebilirim. Çünkü insan yaşadığı dönemi değerlendirmesi zor bir insan. O başka bir şey giriyor.
Peki
Ama 80'e kadar İsmet İnönü.
Cumhuriyet'in 100 günü içerisinde 29 Ekim'i bir kenara koyarsan ikinci en önemli gün hangisidir?
Bence birincisi de 23 Nisan 1920'dir.
Kırılma anı. İkincisi Sakarya'nın kazanıldığı gündür. Bence.
29 Ekim'e gelene kadar mı yoksa 29 Ekim 1 dedikten sonra mı?
Yok, bence 1-23 Nisan. Ya bu çok hani şey değil. 1'i 29 Ekim'de koyabiliriz tabii şeyiyle. 29 Ekim'e geldiğinde yani Türkiye düzlüğe çıkmıştı. Yani Lozan olabilir. Ama bak 23 Nisan olmasaydı Kurtuluş Savaşı olmayabilirdi. Yani o biraz zor bir soru ya. Yani olabilirdi de bizim bildiğimiz anda bir şey olmayabilirdi. Zor bir soru ama 23 Nisan'ın Sakarya'nın kazanılmasını, büyük taarruzu, bunların hepsini koyarım. Ya hangisi birinci biraz soruyu nasıl anladığınla alakalı ya. Mesela hangisi böyle tam ölüyorken dirilmek mi dersen 23 Nisan ya da Sakarya.
Yani evet.
Yani ölüyorken dirilmek. Ama hangisi daha kalıcı dersen bence Medeni Kanun, Tevhid-i Tedrisat bence. Hatta yani eğitimde o şey olmasa. Çünkü tevhid-i tedrisat bugün anlamıyor insanlar ya. 3 tip okul var ya. Öyle devlet mi olur? Şimdi bak modern de bunu da anlamıyorlar. Ya biraz biz tarih öğrencilerine bilgiyi pompalıyoruz. Bilgin tek boş var. Bir dünyayı kavramak lazım. Toplumlar nasıl değişiyor? Devletler nasıl değişiyor? Şimdi tarım devletinde köylü yerinden ayrılma. Zaten kıpırdamaları yasak birçok yerde serfler. Vergini ver, çok konuşma. Tarım devleti bu. Ama otur aşağı. Modern devlet şunu yapar. Ben halkımı alacağım. Sayısını belli bir sayıya getireceğim. Bunları eğiteceğim. Milliyetçilikle aşılayacağım ideolojik olarak ki ben bunları asker yazayım, bunları subay yapayım, bunları efendime söyleyeyim kendini geliştireyim, okullara göndereyim, örgün eğitimli alayım. Eğitimli, fedakar, ölmeye, kendini feda etmeye, vatan için canını feda etmeye, işte ne bileyim kapitalist ekonomi düzeninde ucuz iş gücü ya da nitelikli emek olmaya, bugün hepimizin olduğu gibi hazır kaliteli bir toplum yapayım, toplum mühendisi yapayım ister. Tamam mı? Şimdi yani senin bunun için eğitimini kendi eline alman lazım. Osmanlı iki büyük, üç tip okulda ne olur? Oradan vatandaş mı çıkar? Cumhuriyet'in en büyük başarısı vatandaş. Köylü, kentli, kadın erkek, fakir, zengin, eş, hak ve sorumluluğa sahip ve kendini bir Türk milletinin içinde tanımlayan bir kitle yaratmasıdır. Ya, bu az bir şey değil. Tevhid Tedrisat da şundan önemli, o üç okuldan tek okul yapıyorsun işte. Artık bir yerden bir ya niye neden Türkiye'de siyaset en çok eğitime karışıyor? Çünkü eğitirsen siyaset eğitime kim hükmedecek? İki tane şey, paraya kim hükmedecek? Onu göstermiyorlar pek bize. Ama böyle ikincisi de ideoloji odur yani, eğitime kim hükmedecek? Düşünsene milyonlarca insana bir şey aşılayacaksın işte. Tevhid tedrisat da o anlamda çok önemli. Yani okulları birleştiren ve devletin kontrolünü okulları tesis eden.